Merhaba arkadaşlar, okullarda vakalar gelmeye devam ediyor. Okullarda vakalar artıyor. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada birazdan söyleyeceğimiz karantina haberlerini sosyal medyadan, yani daha doğrusu internet sitelerinden haberlerde bulamazsınız. Çünkü öğrencilerden aldığımız mesajlar ile bu haberleri veriyoruz. Batman Türk Telekom Anadolu Lisesi'nde iki tane dokuzuncu sınıf öğrencisi karantinaya alındı. E, yapılan açıklamalarda Samsun Vezirköprü Fen'de on birinci sınıflar komple karantinadaymış ve dokuzuncu sınıflar ise iki şube açıkmış. Sadece on ikinci sınıflarda C ve şubesi açıkmış. Bu yazıldığı dışında diğer şubelerin ise hepsi karantinadaymış Samsun'da e, Vezirköprü Fen Okulu'nda. Yapılan açıklamalarda öğrenciler tarafından ve İzmir Buca Anadolu Lisesi'nde on ikinci sınıflardan iki sınıf karantinaya alınmış. Maçka Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde iki sınıf karantinaya alınmış ve e, yapılan açıklamalarda İzmir Bergama'da ise on dört Eylül Anadolu Lisesi dokuzlardan bir sınıf kapanmış, on ikilerde de bir sınıfta yirmi temaslı varmış. E, buna göre Pendik Alparslan Anadolu Lisesi'nde üç sınıf karantinadaymış ve kırk beş üstü ise de vaka varmış okulda. Öğrenciler tarafından yapılan açıklamalarda ve bir diğer açıklamada ise Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nde onuncu sınıfların birinde karantinaya alınmış ki şunu da belirtmek istiyorum. Şu anlık videomuza bu kadar sığdırabildik ama bunun haricinde daha çok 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 mesaj var. Yani bunun haricinde daha birçok karantina haberi var okullardan. Ancak videomuza sığdırdığımız bu kadar. Okullarda son durum bu şekilde. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.